Dünkü grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hamza Bilgin'e rozet takarak AK Parti'ye geçtiğini belirtti. Biz de Arsinlilere Arsin Belediye Başkanı Hamza Bilgin'in Yeniden Refah Partisi'nden AK Parti'ye geçişini nasıl değerlendirdiklerini sorduk. Cevapları gelin hep birlikte izleyelim.
Kurban olayım, bizden uzak.
AK Parti'ye geçti, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi iyi, kaliteli bir şekilde satış yaptık. Bir şey demek istemiyorum ama muhakkak ki bize bir açıklama yapacaktır Hamza Başkan yani.
Bir açıklama bekliyorsunuz başkanım.
Muhakkak ki bekliyoruz yani. Yoksa biz AK Parti'ye oy vermesini bilmiyor muyduk? Yani bizim I Q'muz o kadara basmıyor mu yani? İyi bir açıklama bekliyoruz kendisinden. Hayırlısı olur inşallah hakkında da.
Ya bence olması gereken oldu. E, bu Arsin'de bu kadar yapılacak iş var. Yani eski yönetimden bahsedeyim. O iş, yani o yönetimden olacak bir iş değil bu. Başarılar, hayırlısı olsun.
Efendim elli senelik e, politikayı ta- e, takip ederim. Böyle satıldığımızı ilk defa gördüm. Hayırlı olmasın diyorum. İyi şeyler de düşünmüyorum. Çok yanlış yaptı. Başka da diyecek bir şey yok.
Arsin'imize hayırlı olsun diyelim. İnşallah daha çok hizmet gelir. Arsin'imize daha çok hizmet olur.
Hayır, hayırlı olsun. Hani Arsin'in e, daha iyi yerlere gelebilmesi için aldığı bir karar diye düşünüyorum ben yani.
Demek ki kaynak gelmedi adam da işte. Yapacak bir şey yok. İnşallah orada bir daha iyi çalışır, gösterir AK Parti'de kendisini de hizmet yapar. Başka ne diyeyim daha.
Yapacağı oydu. Başka bir şey yok. Burayı üzdü. Üzüldük daha doğrusu.
Memnun değilsiniz değil mi?
E, öyle ya. Desteklediğimiz bir kişiydi. Bize sormadan yapmış olduğu bir işlem. Encümenine bile sormadı. Kendi kafasına aldığı bir karar. Vatandaşın verdiği karar başkaydı. Kendi aldığı karar başka. Ama her şeyin hayırlısını diyoruz.
En doğrusunu yaptı bence. Doğru olan şeylerden birini yaptı. Ee, yani Refah Partisi'nden bir katkı sağlayamayacaktı. Yani iktidardır AK Parti. En doğrusunu yaptı bence.
En iyisini yaptı kızım. Hizmet olacak. Sonra Hamza Bey on beş sene o partide muhtarıydı. Zaten AK Partiliydi. Son geldi Arsin bir hizmet görür.
Vallahi bu siyaset çok değişik bir şey. Ben akıl erdiremiyorum bu işe. Sen yeni girdiğin bir partiden, yani kazandığın bir belediye başkanlığı, kazandığın bir partiden başka bir yere geçmen bana biraz tuhaf geliyor.
En iyisini yaptı. Yapacağının en iyisini yaptı. Adım atamazdı.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim siyasetle hiçbir alakam yok. Hiçbir partiyi de desteklemiyorum.
Ya işini eğer yapacaksa ha Refah Partisi'nden ha AK Parti'den fark etmez. Yeter ki Arsin'e. Benim oğlum engelli, engelliler için bir şeyler yapsın. Çünkü cam kemik hastası sokakta dolaşamıyor, esnafla şey yapamıyoruz. Hani eğer Arsin'e bir şey katkı yapacaksa ha sağda ha solda hiç fark etmez. Yani bura, AK Parti'ye geçmiş olması hiçbir şeyi değiştirmez.
Hayırlı olsun, ne diyelim yani. Diyeceğimiz başka bir şey yok yani. Kendini yazık etti. Şimdi Arsin'de on bir bin muhalefetin oyu vardı, onu kaybetti. AK Parti'ye geçerek gücünü kaybetti. Başka yapacak bir şey yok. Biz de hayırlı olsun demek düşer.
Şimdi şöyle diyeyim size, illa ki e, bu insanlar e, Hamza Bilgin'e oy verirken belli bir kızgınlıkla verdiler. İlla ki belli bir açıklama yapacaktır. Ama şu anda e, bu soruyu soracak kişi çok fazla Hamza Bilgin'e. İlla ki vardır bir açıklaması, bekliyoruz, bir açıklama bekliyoruz. Ben veyahut da yani bu Arsin'in yüzde elli, yüzde ellisi bu açıklamayı bekliyor. Kendisinden böyle bir açıklama bekliyoruz şahsen.
İyi, güzel. Bence güzel, en iyisini yaptı. Yani refahta kalıp da hiçbir şey yapmamaktansa AK Parti'ye geçersin, Arsin için hiçbir şey olmasa bir iş yapmak yani. Başka bir şey yok. Benim için iyi.
Tabii bir yani büyük kitle partisi AK Parti geçmesi hani bence, ben şimdi yeni sizden duydum. Hani ben sevindim. Çünkü bir hizmet yapması için hani büyük bir partiden destek alması lazım. Çünkü kendi başına hizmet tek başına yapılmaz. Onun için geçtiğine sevindim yani. Yani iyi oldu bence.
İyi değerlendirmiyorum. Yani etik de bulmuyorum. Yani zamanda geçseydin o zaman AK Parti'ye. Şimdi geçmenin bir anlamı yok bana göre. O zaman verilen oylar ben mesela kırgınım yani. Doğru bulmuyorum.
Aslında hizmet açısından benim için çok iyi oldu. Yani şey halk için hizmet açısından.
Bilmiyorum hani şaşırdım. Şu an şoklardayım diyebilirim.
Evet.
Yani bir parti o kadar bağlanmış durumdayken bir anda böyle bir dönmesi gerçekten çok şaşırtıcı.
Gayet normal. Zaten tabanı AK Partiliydi. Böyle olması bence daha da iyi oldu hizmetler açısından.
Değerlendir.
Olabilir. Olabilir, zaten AK Partiliydi. Tabii beni çekmeyin oğlum, beni yüz elli bin kişi tanır ya.
Olsun. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alalım.
Daha iyi olacak.
İyi olacak diyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Peki, teşekkür ederim.
Ben yirmi yıldır AK Partiliyim. Bir çöp dahi menfaat karşılığında yapmadım ben bu işi. Hala da devam ediyorum yani.
Onların kendi görüşü yani, ben ne söyleyeyim.
Ben bir şey bilmiyorum yani. Kendi görüşleri olabilir.
En iyisini yaptı işte. Akıllı adam demek. En iyisini yaptı da.
Vallahi bence yanlış yaptı.
Yanlış yaptı.
Sattı bizi. Çünkü çünkü vatandaş Refah Partisi'ne oy vermedi, Hamza Bilgin'e oy verdi. Sen şimdi vatandaşın seçmenin yüzüne nasıl bakacaksın? Bence yanlış yaptı. Ama kendisi ne düşünmüş, ne düşünmemiş onu kendisi daha iyi bilir.
Daha hizmet, iyi hizmet yapabilmek için geçmiş olabilir.
Hayırlı olsun. Ama halkın iradesini hiçe saydı diye düşünüyorum ben.
Yani herkes e, bana sorarsan herkes kendisi kendi tercihidir. Yani kimse bir şey söyleyemez ona.
Vallahi o kendi iradesine bağlı. Ben ne bileyim nasıl değerlendiriyorum? İyi bir şey. Daha iyi öden, daha iyi hizmet alırız, daha iyi ödenek olur.
Bu son seçimidir işte. Biz ona tepki oyu, AK Parti'ne tepki oyu diye ona vermişik. Şimdi olduğu gibi C H P'ye yükleneceğiz şimdi. Şimdi o alı dersini. Biz onu anladığımız şey hizmet için aramayız. Biz hizmet aramayız. Biz AK Parti'ye tepkimiz vardır. Ondan dolayı ona vermişik. Şimdi C H P'ye yükleneceğiz. Bakalım ne yapacak. O beş sene ne yaparsa yapsın. Altın yapsa bu yolları yine o yok ha. Burada oturmamıza bakma. O yeter ki hiçbir şey yapmasaydı yine o partide devam etseydi. Yani durum bu. Milletin yüzde altmışı da öyle diyor.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hepsine saygımız, sevgimiz vardır. Her şey normaldir. Zaten AK Parti'nin asas kuruluşu Erbakan idi. Fatih Erbakan AK Parti'nin şişiydi. O manayla beraber şimdi Refah Partisi sonunda asıldı ama Refah Partisi'nin şeysi yani asas AK Parti'nin kurucusudur. Mecbur geçecekti ona. Mecbur geçecekti ona. Çünkü bu yandan destek alamadı C E, bu yandan destek alamayınca bu sefer oldu Muhalefet Partisi. Muhalefet partilerine yüzde yirmi bir destek verdi, yeterli değil. Mecbur geçecek. Hayırlı olsun, Allah mutluluklar kutlasın.
Geçmesi gerekiyor demek ki. Ee, encümenlerden hiçbir evet şeyi alamadı. Ya istifa edecekti ya geçecekti yani başka çaresi yoktu. Geçmesi bence mantıklı oldu.
Size kısa bir örnek vereyim. Araklı Belediye Başkanı Ümit İsmail Çeboğlu, e, Saadet Partisi'nde olduğu dönem AK Parti'den ona geldiler, bakanlık teklif ettiler. AK Parti'ye geçmek için ve ben de davamı satmam dedi. Bu halk dedi, halk partiye yani Saadet Partisi'ne oyu vermiş dedi, beni seçmiş dedi. Geçmedi ve Saadet Partisi'nden devam etti. Şu anki belediye başkanı Arsin'inki de aynı durumdaydı. Geçti davasını sat. Bu insanlar AK Parti'ye vermedi. Yeniden Refah Fatih Hoca'ya oyunu verdi. Şu anki de geçti AK Parti. Bir dahaki dönem yerle bir olur. Onun ismini bile duyamayacaksınız.
Herkes hakkında hayırlısı olsun diyelim yani. Biz çok karışmıyoruz o konulara. Ülkemizin, milletimizin, her şeyin hakkında hayırlısı olsun.
İyi etti. İyi, iyi oldu yani. İyi, bizim için iyi oldu. Bir yardım alabiliriz yani.
Olur, doğrudur, geçebilir.
Çok iyisini etti. Demek ki bu Türk ondan hizmet alamadı, geçti o, normaldi. Alsaydı demek ki geçmezdi o. Zaten kökeni AK Parti'ydi, normaldi geçmesi.